Arkadaşlar, bugün C üçe geçtik. Ve Phonix'i göstereceğim. Yakında Phonix'i de uyandıracağım. Evet. Ee, e, Mastery'i kapacağız arkadaşlar. Hmm, Mastery. Tamam arkadaşlar. İlk önce tamam, floating. Hmm. Tamam, Floating Turtle'a gidiyoruz arkadaşlar. Hmm. Neyse. Devam edelim. Tamam. Hmm. Yeri sürekli değiştiği için çok zor oluyor arkadaşlar. Hemen arayacağız. Hmm. Hmm. Ve hemen de bulamayacağız. Long lunch. Devam devam devam. Tamam, devam bulduk arkadaşlar. Hmm. Aa, arkadaşlar bu sinir bozucu değerli. Arkadaşlar, bir de en, en güçlüsü bu. Ha, bir an oyunumda var. Ya bak sen. Hmm. Arkadaşlar öleceğiz, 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 öleceğiz. Oha. Arkadaşlar, birkaç kere öleceğiz. Büyük ihtimal birkaç kez öleceğiz ama tamam. Tamam, ıskalım. Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey. Uç. Tamam.
Arkadaşlar bir de Phonix'i uyandırmak için dört yüz mastery olmanız gerekiyor. Gösteririm sonra ne yapmanız gerektiğini. Hmm. Gitti geri buraya değil mi? Aa. Hmm, Geri geliyorum. Ölmek isteyen şey. Hadi bu sefer öldür. Ve arkadaşlar şu an bilerek savaşma stili falan kullanmıyorum. Yani evet arkadaşlar, şimdi bay bay. Dünyanın en önemli boss'u. Bay bay. Bunu nasıl öldüreceğim ben arkadaşlar? Bu çok fazla canım var. Yani ölümsüz arkadaş. Neyse. Hmm, Cake Queen'e gideceğim. İnşallah vardır. Neyse. Büyük ihtimalle yok. Dur dakika, ben yeni adayım. Nasıl pardon. Normal dışarı çıkmış. Neden de mi? Ha, doğru ya. Daha ben kapıyı açmadım. Neyse hemen. Hmm. Bir de arkadaşlar ben Rengoku da aldım. Ee, neyse hemen şeye gidelim. Neydi onun adı? O adı işte. Ya köşk değil. Hmm. Tamam arkadaşlar. Ben hemen oraya gelip yani geri açıyorum. Ha bir de Hayra'daki bu gizli yerde göstereyim. Buradan yamayı alıyorsun. Evet, bu N P C'ler çok güzel. Hemen kaçar. Hemen gelip geliyor.
Blup. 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 Neyse geldik. Boss var mı serverda? Büyük ihtimal yok. Hatta direkt kesinledim, şu an yok. Ha, yokmuş. Tamam. Muha, muha, muha. Neyse hemen server değiştiriyoruz. Ben server ararken arkadaşlar daha ilk server ve var. Maalesef Keykun'da yapmam gerekiyor diğer burada. Haberiniz olsun, şeye falan hiç basılı değil yani. Uçan tekme. Kılıcı falan hiç basmadım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar. Üç. Ne diyorum bana? Arkadaşlar ben muhtemelen bunu kesemeyeceğim. Çünkü Phonix o kadar zor kesiyor ki. Bunu mu yemek istiyorum? Tamam. Bunu da ye. Ya. Ama artık. Benim geldi. Ya. Tamam tamam, yapacak yapacak yap. Tamam. Kaldı. Ya bu ne arkadaş? Buna tıklamıyorum ben yani, bildiğiniz laglı. Ben hemen kesip geliyorum arkadaşlar. İmkansız gibi bir şey bu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tamam, şimdi yüzen kaplumbağaya gidiyoruz. Arkadaşlar son sekiz mastery. Let's go. Arkadaşlar büyük ihtimal bunu kesemeyeceğiz çünkü bu kilo adı. Tamam, hemen oraya gelip geri başlatacağım. Arkadaşlar karşınızda Kilo Admiral. Ona bakmaktan öldüm. Arkadaşlar bunu kendim kesmeliyim yoksa. Son dört mastery, onu da N P C'lerden kaçırmam. Hmm. Bir tanesinden ne kadar geliyor ki?
Tamam arkadaşlar. Vurduk bunu da. Ya. N P C'lerdeki şuna gıcık oluyorum. Urban öyle değil mesela. Son vuruş. Vermiyor arkadaşlar. Hemen bir boss. Bir bossçuk kesmemiz gerekiyor. O da limandan yapalım. Liman. Liman nerede? Ha bir de arkadaşlar şuna baksanıza. Ben size Permanent Buğda alacağım demiştim. Arkadaşım bana aldı. Bunu da aldı işte. Aldım. Hemen yoldayız. Arkadaşlar son bir, bir mastery. Onu da şunlardan kasarız artık yani. Hadi bakalım. Hmm. Hadi bir, bir N P C sadece bir N P C istiyorum. Bir N P C. Ya artık yeter, şu kasırgayı yapma yani. Ah tamam. Ve ya basılı tutmamız gerekiyormuş. Hmm. Bu kadar mı cidden? Evet arkadaşlar, hayal kırıklığı. Ya bu ne yapıyor? Aa arkadaşlar üç kere tıklayınca dönüşüyorsunuz. Hayal kırıklığı değil. Arkadaşlar bir de şeyi basamıyorum ben. Uçma özelliğini. Hayır. Tam dönüştük. Ya hasar yiyince dönüşümünüz gidiyormuş. Hemen. Üçüncüde açılıyor galiba. Evet, üçte açılıyor. Tamam, özelliklerine bakalım. Değişikliğine. Ha arkadaşlar bu galiba hasar veriyor. Ha yok ya, hasar vermiyor. Ha vermiyor. Tamam. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Sonraki videoda görüşürüz.